Merhaba millet, GameMortal'a hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün Game of Thrones'a devam ediyoruz. Sentinel seçecektik en son. Ee, Ortengryn'e gidiyoruz. Ee, meclis toplatacağız.
Maester?
Sentinel olarak Duncan'ın daha mantıklı bir seçim olacağını düşünüyorum şu anda.
Yes, Lord Ethan. Are you prepared to name your sentinel?
Hazırız.
Yes, Maester. I'm ready.
Very well. I will convene the small council at once.
Toplayın gitsin. Aynen. Evet, meclis toplandı. Küçük meclis dediniz de bu kadar mı küçüktü meclis?
You may sit.
I believe Lord Ethan has reached his decision.
Dört kişiyiz burada. Bir de Ortengryn var. Onu da adamdan saymıyoruz.
Before I name my sentinel, I must tell you.
Sentinel'imi seçmeden önce size söylemem lazım.
Duncan, Royland, this house needs you both.
İkiniz de bizim için önemlisiniz. İkinize de ihtiyacımız var.
But you can only choose one, my lord.
Ama sadece bir tanesini seçebilirsiniz diye arkadan atlıyor.
Let him be on with it.
Gerizekalı, sen sus lan bir.
Many thought either of you would make a fine sentinel, but I have made my decision.
Evet, ikiniz de çok iyi Sentinel oldunuz. Ama ben kararımı verdim. İkisi de şöyle bir ayağa kalktı. Gaza geldiler. Duncan'ı seçeceğim.
Duncan Tuttle, you will be my sentinel.
Duncan Tuttle, sen benim Sentinel'imsin dedik.
What? This, this is reckless.
Lord Ethan has made his choice.
Yok ya. Aynen, ben kararımı verdim.
I will not disappoint you, my lord.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım dedi.
Now, Sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow?
Evet, direkt konuşmaya başladık.
Our scouts say he's only a day's ride from here. We've no time to waste.
Ramsay Snow bir günü kalmış gelmesine.
Who knows what he's capable of? We need to prepare for the worst.
Hmm.
There's no need to panic.
Panik yapmaya gerek yok.
We can devise a plan to deal with him.
Bir plan yapabiliriz.
The Boltons need our people to harvest the ironwood. Even the bastard Ramsay must understand that.
He's not coming here to negotiate.
Hmm.
We must answer with the sword.
Buraya anlaşma yapmaya gelmiyor.
That's bloody suicide.
Savaşmamız lazım diyor.
You gamble with the lives of everyone within these walls. Ignore Sir Royland.
Yani Duncan haklı. Resmen bir kumar.
You named me Sentinel. I knew this would happen.
Ee, herkesin hayatını ortaya koyamayız.
He cannot be trusted.
This is the bloody small council. Lord Ethan deserves to hear from all of us.
I will hear from my sentinel.
Sentinel'in lafını kesme.
Please.
Sir Royland is clearly able and ready to take up arms, but the rest of our soldiers are not. We need to take a cunning approach.
Yani Sir Royland hazır olabilir ama hiçbir askerimiz hazır değil
Diplomacy can be a sharper instrument than a sword.
The Bolton sigil is a flayed man.
ki zaten on askerimiz falan vardır en fazla.
Force is the only thing they understand.
Hmm.
Gentlemen, please.
Bolton'ların diyor sembolü bile diyor e, soyulmuş, kesilmiş bir adam. Onlar diyor anlaşma yapmaktan anlamaz diyor.
Thank the gods Mira has asked Lady Margaery for her help. It's Not too late for the Crown to intervene on our behalf, but we must have a plan if Mira's efforts are not successful.
Şükürler olsun ki diyor Mira e, Lady Margaery'den yardım istedi. Ama yine diyor bir plan yapmamız lazım.
I trust Mira's judgment.
Mira başaramazsa diye.
I don't doubt she did everything within her power to help us.
Mother, what do you recommend we do?
Anamıza soralım. Ne önerirsin?
We must give him whatever he wants and be done with it.
Ha, ne istiyorsa verelim.
It's too dangerous to do otherwise.
Gerisine karışmayalım diyor.
Why not make an offering for peace, my lord?
Yeah, the wisdom of the Citadel.
We can give the Boltons ironwood in exchange for their protection.
Hmm.
You must be mad.
Bolton'lara Ironwood verebiliriz diyor.
It's pure folly to just give away the only currency we have to bargain with.
Enough!
Enough. <laughs> Ee, diplomasi kullanalım.
My new sentinel favors a certain approach and I agree.
Çünkü diğer ikisi de bana saçma geldi.
I shall use diplomacy with Lord Snow.
Savaşırsak kaybederiz. Ironwood da veremeyiz onlara.
I would be foolish to pick a fight without negotiating first.
Tek geçim kaynağımız. Aynen. Ee, anlaşma yapmaya çalışmadan önce savaşmak salaklık olur dedik.
I'll offer our allegiance and try to reach a reasonable agreement.
Mantıklı bir anlaşma yapmaya çalışacağız.
If you aren't ready for a fight, you're bound to lose when one breaks out.
Evet, eğer savaşmak savaşmaya hazır değilsen bir tanesi çıktığı zaman kaybetmeye mahkumsun dedi.
Ethan has made his opinion known, and you will respect his decision.
Sana ne kardeşim, seni mi seçtik Sentinel olarak?
Forgive us, my lord. We are, of course, here to serve you, as we served your father.
Özür, e, bizi affedin diyor.
Aye.
Tabii ki hepimiz diyor size hizmet etmek için buradayız.
Well then, let's decide how we shall set the stage for Ramsay's arrival.
Ramsay Snow geldiği zaman ne yapacağımızı karar verelim diyor.
Invite him into this hall and meet him face to face, lord to lord.
Evet, bu salonda yüz yüze Lord, Lord'a Lord konuşun diyor.
Ramsay Snow is no lord. That's absurd. You meet him at the gate with as much force as we can muster. Make him wait. Let him gaze upon Ironrath. And when he enters, he'll know it's only because you allowed it.
Bu adamda biraz güç manyaklığı gibi bir şey var.
Lord Ethan?
Gücümüzü gösterelim, gücümüzü gösterelim diyor. Adamlar Bolton.
I will meet him in the Great Hall.
Ee, o yüzden hayvan gibi bir orduları var.
A wise move, my lord.
It's careless.
Bizim on kişiyle alamayız onları.
Can't you see Tuttle is steering you wrong?
That's enough, Royland. Lord Ethan has given his command.
How many years have I served this house? I cannot listen to that bloody idiot anymore.
Aha.
Forgive me, my lord, but you are not ready to be lord of this house. You're likely to get us all killed.
Bu evin lordu olmaya hazır değilsin diyor. Hepimizi öldürteceksin.
Not another word.
Aynen.
Your father would not approve, my lord.
Bir kelime daha söyleme dedik.
Apologies, my son. I had expected better of him.
Özür dilerim oğlum diyor.
But now that it is settled, we know what we must do.
Ondan daha fazla beklemiştim. Yapmamız gerekeni biliyoruz dedi.
You will meet Ramsay Snow in the Great Hall, and we will not offer our ironwood.
Aynen.
And don't worry, Lord Ethan. I will stand beside you, where your sentinel belongs.
Then perhaps we should adjourn. We have to prepare the house.
There will always be those who question your leadership, which is why you need allies you can rely on. Family. Mira has done everything she can in King's Landing, but there are others who can help us.
Evet, Mira elinden geleni yapmış King's Landing'de.
What about your brother, Asher?
Peki ya kardeşin Asher?
Malcolm told me. You want to bring him back.
Malcolm bana anlattı.
He's a skilled fighter, but what's more, he has the will to fight, a hunger for it.
Onu geri getirmek istiyorsun. Hı, o iyi bir savaşçıymış. Ve her şeyden sonra savaşmak için bir açlığı varmış.
He always protected you and your sister. And we need all the help we can get.
Yes, I hear what you're saying.
Ha, anlıyorum dedi dediğini.
Do you remember the miller's boy? How he tormented you?
Miller'ın çocuğunu biliyor musun? Sen nasıl dövmüştü, ağzını burnunu kırmıştı.
I wanted to intervene, but your father said Ethan must fight his own battles.
Araya girmek istemiştim ama baban demişti ki Ethan kendi dövüşlerini yapmalı.
But when Asher saw it, he didn't take a breath.
Yani kendi savaşmalı.
He grabbed the miller's boy by the neck.
Ama Asher onu gördüğü zaman
That was his first instinct. Asher knocked out half the poor boy's teeth.
Miller'ın çocuğunu diyor ee, öyle bir dövmüş ki çocuğun dişlerinin yarısı dökülmüş.
Of course, your father was furious, but you were in danger and there was nothing else Asher needed to know.
Kısaca Asher kardeşleri için her şey yapabilir.
Asher does not hesitate.
Hmm.
He acts, and we need that.
Asher diyor düşünmez. O direkt hareket eder.
You have many fine qualities, but you do not have that anger inside you. It's something we could use. You're a thinker, Ethan. You contemplate, and a lord needs that. But a lord also needs swords.
Evet diyor ki birçok iyi özelliğim var diyor. Ama diyor Asher'a ihtiyacımız var diyor kısaca. Olsun gelsin.
I'm trying to do what's best for this family, what this family needs.
Aile için en önemli, en iyi olanı yapmak istiyorum diyor.
Ethan, let me send Malcolm to Essos.
Ethan izin ver de Malcolm'ı Essos'a yollayalım diyor. Ee, şimdi Asher geldikten sonra bize yardım mı eder? Yoksa bize karşı mı çıkar? Bilmiyorum. Ama e, her zaman ekstra bir adam daha iyidir. Sonuçta e, bir savaş ihtimali var ortada. Asher e, eğer bir ordu bulabilirsek belki güzel bir komutan olur. Belki bizi korumaya çalışır. Belki de yerimize lord olur, bilmiyorum.
Fine.
Ama
Malcolm will go to Essos and bring Asher back.
Asher'a büyük ihtimalle ihtiyacımız olacak ileride. Adam sonuçta büyük kardeş.
Thank you, Ethan.
Ee, bildiğim kadarıyla en büyükleri Rodrik.
I'm glad you will let me do this.
Ondan sonra Asher.
Know that you never stand alone. You are a Forrester.
Ee,
Mira stands with us, and she may be able to help us yet.
asla yalnız olduğunu düşünme diyor. Sen bir Forrester'sın. Hmm. Ramsay mi gelecek şimdi?
Evet, şu anda Lady Margaery'nin odasındayız. Ee, mühür var burada. Tyrell ailesinin. Ben mührü alsam fark ederler mi? Büyük ihtimalle fark ederler. Çünkü Margaery'nin bu. Lady Margaery mektup falan yazarsa yüzde yüz fark eder. Bu arada e, şuradaki taşların üzerinde aile simgeleri var. Şu Lannister. Burada niyeyse Stark işareti var. Büyük ihtimalle Sansa'dır o. Bu um, Martell ailesi. Oberyn Martell falan filan. Şunlar um, Tyrell miydi bu ailenin ismi? Margaery'nin ailesi galiba. Buradan görebildiğim kadarıyla. Çünkü çok acayip bir açı, açıdan görüyorum. Neyse, onları boş verelim. Şurada bir anahtar var. Onu alsam fark ederler mi? Anahtar mühre göre biraz daha küçük bir şey. Büyük ihtimalle fark etmezler. Aynen, mührü bırakıp anahtar alacağım sadece. Hop. At cebe. At cebe. O kıyafetin cidden arka cebi mi var? Ee, mührü. Ya da alacağım ya. Hani fark etsin, bir şey olmaz. Kızmaz zaten bize. Seviyor bizi nasıl olsa. Al gitsin. De o kıyafetin nasıl arka cebi var?
Margaery?
Oh. Lady Margaery is still with the king, I thought you'd want to know.
Margaery hala kralla birlikteymiş.
Thank you.
Bizim olayı konuşuyorlar.
Mira, look. The other day when you asked Lady Margaery for help, I only spoke out of fear for her.
Evet, geçen bizim yardım istediğimizde bize karşı çıkmıştı.
I want to help you if there's anything I can do. Your poor family.
Onun için özür diledi.
I can't imagine how you must feel.
You're sweet to offer, Sera. Thank you.
Evet, teşekkür ederim. Herkese teşekkür ediyoruz nasıl olsa.
Lady Margaery is always saying how important friends and allies are in King's Landing. Just know I will be here for you if you ever...
Hani King's Landing'de dostlar çok önemliymiş. Lady Margaery durmadan bunu söylüyormuş buna.
My lady, I'll leave you to talk.
Konuşmaya bırakayım siz diyor. Konuşun siz diyor.
What did King Joffrey say, my lady?
Joffrey ne dedi diye soralım. Şöyle bir baktı. Kabul etmedi. yüzde yüz kabul etmedi.
The king was not inclined to offer help for your family. I'll need this mended.
Aynen, kabul etmemiş kral.
Gods.
He said I was too easily swayed, and he reminded me that I am not yet his wife.
Çok kolay ikna edildiğimi söyledi. Ayrıca daha onun karısı olmadığımı hatırlattı bana diyor.
I allayed his fear. For now. But it will be a long time before I can ask him for anything again.
Hı, uzun süre ondan bir şey isteyemeyecekmiş daha.
Nothing I said could cheer him.
Özür dileyelim.
I'm so sorry, my lady. I should never have asked you for the king's help.
Hı.
Please don't hold it against me.
Lütfen diyor bunu bana karşı tutmayın diyor.
Ramsay Snow is on his way to Ironrath.
Ramsay Snow şu anda Ironrath'e doğru gidiyor.
This is simply not how things are done, Mira. Not in King's Landing.
Bunlar işler nasıl yapıl bunlar işlerin yapılma şekli değil diyor Mira.
I'm sorry, my lady.
<sighs> Soon I will be queen, and maybe then I'll be in a better position to help you.
Ee, özellikle de King's Landing'de.
But for now, now we must both be cautious.
Yakında diyor kraliçe olacağım. Belki o zaman sana yardım etmek için daha iyi pozisyonda olabilirim. Ama şu anda şu anda ikimiz de e, dikkatli olmamız lazım.
I must send a raven. I have to warn my family. If you'll excuse me, my lady.
Bizimki de direkt kuzgun yollamam lazım diye odasına depar.
Milady. Begging your pardon, milady. I hope I didn't frighten you.
Hmm. Bu çocuğu şey yapmayı istemiyorum fazla. Üzmeyi istemiyorum.
I'm glad to see you.
Konuşsun o yüzden.
Thank you, milady. I hope you saw. I was right before, about Lady Margaery and Queen Cersei.
Daha önce haklıydım diyor. Margaery ile Kraliçe Cersei hakkında.
I just want you to know, I... I can help you if you'd like, and your family, if you're willing to trust me.
Evet, sana ve ailene yardım edebilirim diyor eğer bana güvenirsen.
I hear all sorts of things, things that could be useful for you.
Bana nasıl yardım edeceksin diyorum.
How can you help me? My problems can't be solved by what you might overhear.
Which is why you must trust me, milady.
Aynen, duyacağın şeylerden kurtulmaz benim ailem diyor.
You need allies.
O yüzden bana güvenmelisiniz diyor.
Hopefully I've proven I could be useful to you.
Dostlara ihtiyacınız var. Umarım diyor size yardımcı olabileceğimi kanıtlamışımdır.
I'm sorry. I... I really must go.
Özür dilerim, gitmemiz lazım.
Please don't despair. I know people who...
Evet. Ee, insanlar tanıyorum dedi. Yarısı yarıda kesildi lafı.
People who'd be willing to help you.
Sana yardım etmek isteyecek dedi. Çünkü gardiyan geliyor. Eğer böyle konuştuğumuzu görürse direkt kelleler. Evet, hazır çocuk gitti. Ortada bir konuşma yok. Ee, bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler ve iyi seyirler.